Merhaba arkadaşlar, Yemek Tarifleri Benden sayfamıza hoş geldiniz. Sizlere bugün anne kurabiyesi yapacağım. Portakal kokulu yumuşacık bir kurabiye yapacağım. Öncelikle malzemelerimizi sayalım. 2 yumurtamız var. Biri normal, bir tanesinin akını ayıracaksınız sarısından. Sarısını çünkü üzerine koyacağız. 3 yemek kaşığı yoğurdumuz var. 3 tatlı kaşığı karbonatımız var. 1 su bardağı şeker, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağı portakal suyu ve bir tane de portakalımızı rendeledik. Güzel aromalı olsun diye. Ve yaklaşık 5 su bardağına yakında un kullanacağız. Malzemelerimizi öncelikle koyalım. Yumurtamızı koyacağız.
Ben de koyacağım.
Şimdi yumurtamızı koyduk. Betül'cüğüm, şekerimizi dökelim üzerine. Şeker.
Hı hı.
Evet. Şekerimizi döktükten sonra yine yavaş yavaş.
Ben de bir şey.
Evet, üzerine tekrardan yavaş yavaş diğer malzemelerimizi ekliyoruz. Yoğurdumuzu ekleyelim. Bu şekilde karıştırmaya devam ediyoruz arkadaşlar bir yandan da. Sıvı yağ. Betül'cüğüm döker misin? Hadi portakal suyumuzu dökelim. Çok lezzetli olacak. Buna inanıyorum. Çünkü portakal suyu ve portakalın rendesi çok güzel bir aroma yapacak bunda. Portakal rendesini koyalım. Evet. Tamam, yeterli tatlım. Arkadaşlar yumuşak bir hamur kıvamı elde edeceğiz. O yüzden 5 su bardağına yakın unumuz yeterli olacak. Yavaş yavaş ekleyip yoğurmaya başlayacağız. Tabii en son karbonatımızı da ekleyeceğiz bu arada. Dökelim. Dök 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 dök, güzelce dök. Evet. Şimdi yoğurmaya başlayacağız. Evet. Bu şekilde yumuşak bir kıvam elde ediyoruz arkadaşlar. Çok sert olmayacak bakın. Dokunduğumda elime biraz yapışacak. Çünkü piştikten sonra ben yumuşak bir kurabiye olmasını istiyorum. Çok sert olmasını istemiyorum. Bu yüzden bu şekilde yapacağız. Şimdi şekil vereceğiz ve fırına vereceğiz.
Bakın arkadaşlar, bu şekilde yumuşak bir kıvamı var. Ve şimdi şekil vermeye başlıyoruz. Betül'cüm yapabilirsin. Biz anne kız birlikte yapıyoruz. Bu şekilde dilerseniz farklı şekillerde verebilirsiniz. Biz böyle standart bir anne kurabiyesi yapmaya çalışıyoruz.
Çocuk oldu ya.
Biraz daha fazla al. Önceden ısıttığımız fırınımızı da ayarlayalım. Yaklaşık 180 derece fırınımızı ayarlıyoruz. Betül'ünki de yavru kurabiye oldu. <laughs> Anne kurabiyesinden ziyade. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şekil verdik. Betül'le biraz şekil verdiğimiz için değişik şekiller de olabilir. Biz listede sayarken margarini söylemeyi unuttuk. 75 gram margarini de ekledik bu arada biz. Yine listenin altında ve yayınladığımız videoda da göreceksiniz malzemelerin listesini. Şimdi üzerine, kurabiyelerimizin üzerine yumurta sarısını süreceğiz. Şimdi yumurta sarılarımızı da sürdük üzerlerine. Süsleme adına böyle biraz daha görüntüsü şey olsun diye toz şeker serpiyoruz arkadaşlar üzerine. Bu şekilde. Betül'cüm sen de serpebilirsin. Görüyorsunuz. Böyle küçük küçük serpebilirsiniz. Hem görüntüsü güzel olacak hem de böyle ağzımıza geldi mi kıtır kıtır bir tat olacak. Şimdi kurabiyelerimiz hazır. 180 derece fırınımıza atıyoruz. En son pişmiş halinde sizlere göstereceğim. Arkadaşlar fırından çıkmış halimizde sizlerle paylaşıyoruz. Biraz sıcak ama çok güzel kokular geliyor. Çayın yanında misafirlerinize ikram ederken önerebileceğim çok güzel, lezzetli bir kurabiye tarifiydi bu. Hoppa. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Hepinize afiyet olsun.